Hey, Trace.
Vallahi dün yaptığım görevden sonra çok yoruldum ve gerçekten de terledim yani. Of, çok yorgunum. Ama bugün son bir görev daha yapmam lazım. Bari şöyle ince bir şeyler giyeyim. Bu ceketle terledim. Heh. İşte bu kombinim çok iyi. En sevdiğim kombinim bu vallahi. Çocuklar, Çiğdem, çıkıyorum ben. Bir test yapmaya gidiyorum. Bu arada ya yapacağım, bir dakika kızım. Kapısını kilitlemiş mi o? Oğlum ne yapıyorsun? İyiyim baba, sen ne yapıyorsun? Gidiyorum ben oğlum. O çaldığın şey de ne öyle? Çalıyor musun? Sen sigara mı içiyorsun? Bir, bir de gözümün önünde. Terbiyesiz herif.
<coughs> That was the whole fucking chamber, dog.
Üzgünüm baba. Bir de üzgünüm diyor. Utanmadan üzgünüm diyor. Ben gelmişim odaya. Bari ben gelmeden iç. Yani gizli şekilde iç. Çiğdem ben çıkıyorum. Tamam tatlım, görüşürüz.
Ah, it's only you.
Görüşürüz. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Arabaya, arabama da bineyim. Beni çok büyük bir test bekliyor. Hükümetin verdiği bu görevde e, bir helikopteri test edeceğim. Şimdi onu almaya gidiyorum. Aynı zamanda da bir silah varmış ve bu silah tamı tamına e, yani bayağı bir mermisi var ve bomba atıyor. Evet, A K kırk yedi gibi bir silah ve mermileriyle bomba atıyor. Daha doğrusu mermileri patlıyor. Bu iki silahı test edeceğim ve iki silahta da tek bir amacım var. O da polisleri ikisinde de peşime beş yıldızlı şekilde takmak. beş yıldızda ne oluyor diye sorarsanız beş yıldız şu oluyor. Bütün polisler peşimize takılıyor. Bu arada G T A beşte verdiğiniz challenge'ları Aras'la birlikte yapacağız. O yüzden e, yazmayı unutmayın. Şimdi ben e, o alana doğru ilerliyorum. Çarpmadan il- ilerlesem daha iyi olacak ama o biraz zor. Çok kayıyor yerler ya. İşte bu be. Aras da geliyor. Aras'la takılmayı çok seviyorum vallahi ya. Şu yeni, yeni bir jipim, jip de aldım. Aras tam olarak beni orada bekliyor. Şimdi onu almaya gidiyorum. Arabam birazcık yavaş çünkü jip ama işimizi görür. Olsun. Gidiyorum şimdi. Vazgeçtim çünkü gerçekten fazlasıyla yavaş. Şimdi bu arabayla gitmeye karar verdim. Bu en azından daha hızlı.
Be very difficult to
Muhtemelen az sonra bununla varmış olurum çünkü gerçekten aşırı hızlı.
I'm driving.
Şöyle gidelim. Aras geldim ben, az kaldı. Tamam Kerem komiser. İşte bu, şurada durayım. Aras neredeymiş bakalım. Aras.
Heh. Aras ne haber? İyiyim Frank. Bin bakalım.
Hey man, let's go.
Aras ne yapacağımızı biliyorsun değil mi? Evet evet, bazı silahları test edeceğiz.
Hey, good to see you, man.
Tam helikopter galiba gördüğüm kadarıyla e, az ileride. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
It's good seeing you, man.
İlk önce onu test edeceğiz, tamam mı?
Socially, I mean.
Tamam Kerem komiser, hadi sen sür.
Yeah, you too, kid. I guess I've uh, been kind of lonely. You know what I mean?
Tamam, şu anda yoldayız.
I love living. I never made too many.
Gel bakalım Aras. Vallahi tam da belediyenin yolunun tam önüne koymuşlar. Bin bin bin. Bu bayağı vahşetli bir şeye benziyor ha. Bak mermileri de var. Bin hadi. Uçuyoruz Aras. Vay! İlk kez helikoptere bindim galiba. Ben ilk kez değil, askeri üste binmiştim. Uçuyoruz şu anda Kerem komiser. Çok iyi. Evet Aras. Gel şöyle bir turlayalım ilk, sonra da artık e, mermi testine başlarız. Tamam Kerem komiser. Hu hu, çok güzel. Evet Aras, işte onların söylediği yer tam olarak da burası. Gel alçalalım şöyle. İlk önce bir mermi sık bakalım. Tamam, sıkıyorum. Hazır mısın? Evet, üç, iki, bir, sık. Vay Kerem komiser, şuna bak. İnanılmaz gerçekten. Jeti vur bakayım. Yok Kerem komiser. Yani bizi onlar da vurur. <laughs> Evet ya, gerçekten.
Listen, kid, and listen close. If I could teach you one thing, just one thing, you know what that would be?
Tamam, hadi gel bakalım. İnelim.
Uh, how to explain a job, maybe?
Bak haritada mor bir yer var. İşte tam da orası
How to stay calm.
How to not regret mistakes.
olmalı.
You gotta learn how to move on.
Orada böyle serseriler falan var galiba çoğunlukla.
You will make mistakes.
O yüzden orayı seçmişler.
Hurt people, kill people. It happens. It's life.
Sende paraşüt var mı?
All of life. Not just this, if you know what I mean.
Yani tam hatırlamıyorum da galiba yoktu Kerem komiser. Niye ki?
But you gotta move on.
Bir manyaklık yapıp atlayalım mı diye soracaktım da.
That's the greatest skill. Otherwise, you gotta look dead yourself.
<laughs> Yok yok yok, boş ver onu.
And have you moved on?
Tamam, hadi bakalım teste başlıyoruz.
<laughs> That I do not know.
Hazır mısın? İnmek üzereyiz. E, inmeden yapsak olur, tamam. Hadi bakalım başlıyorum. Ama şöyle bir sorun var Aras. Bunu kontrol etmesi çok zor. Eyvah, ateş ediyorlar bize Aras. E söylemiştim, serseriler var. Hadi bakalım alçalıyorum iyice. Dikkat et, çakılma, dur. Tamam. Sen dert etme. Hayır hayır. Yüksel Aras. Amanın. Aman. Aras dikkat et. Yükselmeliyiz. Şu anda iki yıldızımız oldu. Vay canına. Bir anda oldu hem de. Evet Kerem komiser, çok tehlikeli bir şey bu çünkü. Bak polisler de geldi. Şu arabaları da görüyorum. Eyvah. Patlamayalım. Dikkat et. Tamam, patlamayız Kerem komiser.
Tarıyorum her tarafı. Polisler de arkamızda. Ne yapacağız? Bilmiyorum, bilmiyorum. Kontrol etmesi çok zor. Aşağı mı insek? Olmaz Kerem Komiser. Full helikopterle yapacağız. Öyle yapmalıyız yani. Tar tarıyorum. Tara tara tara. Tutturamadık. Dur bekle. Şöyle tarıyorum Aras. Tara, arabaları da tara. İşte böyle. Bayağı güçlüymüş gerçekten ama. Evet. Tarıyorum. Oo! Yolları falan her yeri taradık. Polisler nerede bu arada? Anlamadım. Polisler şurada. Heh, evet. Onları da vur. Sen de üstten vur, tamam mı? O yani o biraz zor. Daha mermileri denk bile getiremiyorum. Bir dakika Kerem komiser, biz şöyle bir şey yapsak tam altımızdalar. İşte bu, tarama başlasın. Aa, dur dur dur. Dikkat et. Çarpma. Tamam. Hadi bakalım. Her yeri tarıyoruz. Aras daha beş yıldız alamadık ama bayağı bir etkiliydi bence. Bunda mermileri tutturması çok zor. Evet dur, çakılma, dikkat et dikkat et. Arabaları tara. Tarıyorum. Vay be. Eyvah, polisler de geldi. Onu vur. Vuruyorum. Tara tara Aras Aras. Tarıyorum. İşte bu. Vuruyorlar. Ateş ediyorlar. Dikkat et. Yüksel Aras. Öleceğiz şimdi. Ay. Üç yıldızımız olmuş Aras. Evet Kerem komiser. Biraz da şöyle tarayalım. Duman mı çıkıyor, bana böyle geldi. Evet Aras, maalesef. Hayır. Bir helikopter daha var. Olamaz. Aras sen vursana onu. Kerem komiser tamam da çok tehlikeli. Aras yapacak bir şey yok. Paraşütün var, var mı yok mu? Nasıl yani? Atlayacak mıyız? Mecburuz. İşte saldırıyorum. Olamaz. Hayır. Aras atlamalıyız. Yanıyor bayağı. Tamam. Dur biraz daha tarayalım bari. Şöyle. Atlıyorum. Atla. Paraşüt kullanmayı biliyor musun? Aa!
Atlas! Ne neler oluyor? Oo! Kafam. Kerem Komiser yoldayım. Geliyorum. Şimdi sıra ikinci teste değil mi? Evet evet. Geliyorum. Şöyle tam seni gördüm. Bir dakika. Geliyorum. Geldim. İşte. Gel bin bakalım. Bir dakika sen neredesin ha? Gel bin. Tam ev, evin önüne geldim.
Hey, man, let's go.
Gel. Merhaba Kerem Komiser. Evet. Şu anda Aras bütün ama bütün silahlarımız e, her yeri patlatacak.
Hey, good to see you, man.
Gerçekten mi? Hepsi mi?
You gotta be careful.
Evet Aras. Gel. Şimdi o söylenilen bölgeye tekrardan geliyoruz.
I mean, ain't you teaching me how to be careful? Yeah. Dude, I just want to up the stakes a little past a nickel.
Evet Aras. İlk önce birinci Aras tren olacak.
I ain't greedy.
Gel.
I just want, like, medium steak.
Ona yetişmeliyiz. Onu sence patlatabilir miyiz?
It escalates, bro. Trust me on that.
Sanmıyorum ya. O çok büyük.
My old life, the way things panned out, was crazy.
Her neyse. Haydi gel.
I had to make a fresh start.
Tam arkasındayız.
There you go.
İn in in.
Things got crazy.
Ateşliyorum.
It worked out.
Tamam. El, elime bir silah aldım.
Ain't nothing to worry about.
Vuruyorum. Çekil oradan.
Only there is.
Tamam.
'Cause things are getting crazy again.
Ateşliyorum. üç, iki, bir.
Or it looks like they might.
Vay canına.
Screwing everything up all over again.
Havaya uçmadı ama patladı.
Dude, uh, maybe what you need to be looking for is that middle ground between crazy and nothing.
Bin. Tamam. Haydi bakalım. Şu anda daha hiçbir yıldızımız yok ama gerçekten bayağı iyi il- ilerliyoruz.
You know, maybe like we just like control it, manage levels.
Şimdiden polisler bir, bir yıldız da peşimizde Aras. Sen neredesin? Tam orada dur. Evet orada dur Kerem Komiser. Az sağa gel. Tamam bin çabuk Aras, hadi hadi hızlı ol. Polisler geliyor Aras.
Okay, let's go.
Hızlı olsana. Tamam. Evet. Özel H X kodumuzu giriyoruz.
Hey, man, just what I need.
Hükümetin bize verdiği kod. Evet. Şöyle ortada dur bakayım Aras.
Are you ready for the journey ahead?
Hatta şöyle sırtımızı bir binaya yaslarsak daha iyi olur.
I've got a nice bottle of Pinot, some wine coolers, a hundred eighty proof rum, and a guitar.
O yüzden gel bakalım şöyle. Arabamızı şöyle koyalım.
So as we sail into the sunset,
Ain't you looking?
İşte bu. İn bakalım Aras. Hadi. Ateş bam! İşte bu, başlıyoruz. İki yıldızımız oldu.
Hey, homie, I trust you and all, but
Tamamdır. Uf, yangın yangın.
we smart or something?
Pardon. Ne yapıyorsun Kerem Komiser? Pardon, kusura bakma. Şöyle acil servisi arayayım. Niye Aras? Daha fazla gelsinler diye. Hayır, itfaiye arayacağım zaten.
Hello, this is nine one one. What
Hey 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 hey. Dikkat et.
İtfaiye aramaya vakit kalmadı. Şunları söndürsünler diye arayacaktım. Ama galiba vaktimiz yok. Hayırdır sen? Abbo, dikkat et Aras. Bayağı feci patlamalar oluyor. Hop! Nereden geliyorlar Aras? Aras dikkat et. Çok kötü patlıyorlar. Abbo! E, Aras dört yıldızımız oldu. Dikkatli ol. Aras Aras Aras. Helikopter. İşte bu. Dikkatli ol. Beş yıldızı yapmalıyız Aras. Her türlü. Tamam Kerem komiser, sen de çok dikkatli ol. Çok güçlü geliyorlar. Oradan da geldi, dikkat et. Patlattım. Aras çok büyük patlamalar oluyor ama. Eyvah. Helikopter mi geldi? Evet evet, tam üstümüzde. Dikkatli ol. Hayır. Allah. Aras dikkat et. Aa! Kafamda vuruldu. Galiba dört yıldız yaptı. Bu ultra tehlikeli görevi bitiren karakterlerimiz şimdi evlerine gidiyor. Hükümetin verdiği bu görev gerçekten çok tehlikeli bir görev. Challenge'larınızı Kerem Komiser ve Aras'ın yapması için vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşürüz.